Mutlu yıllar Ziya.
Ziya K.
Mutlu
İyi doğdun Ziya.
Doğdun büyük patron.
İyi ki doğdun Ziya.
Ziya'cığım, seneler sonra seni görmek çok güzeldi. Nice mutlu senelere. İnşallah çok uzun ömürler. Yine dostluğumuz devam eder. Kendine iyi bak. Daha fazla kilo verme, kıskanıyoruz.
Süpersin.
Ziya, iyi ki doğdun Ziya, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hakan yapma.
Serseri.
Konulardaki yeteneksizliğim herhalde anlaşılmıştır bütün arkadaşların tarafından. Doğum günü kutlu olsun, nice mutlu yaşlar. İnşallah çok başarılı, güzel bir sene olur. Sonunda becerdim. Hadi bay bay.
Oh, hi. Sunday the birthday is your birthday. Happy birthday, brother. I'm looking forward to see you in London. See you.
Morning, Z.
Happy birthday.
Happy birthday.
21 again.
21 again. Hope you have a lovely day. We love you loads. Enjoy the present.
Take care.
Bye.
Bye.
Hello, baby. Zia, I know it's your birthday. I just want to say to you, happy birthday to you. This is only for you. How are you, sugar daddy? You miss me? Look, this is what you miss me. Have you really? Bye-bye.
Ziya'cığım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ziyacan, yeni yaşın kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Seni seviyoruz.
Komşucan bak, araba kullanıyorum, acelem var. Doğum günün çok kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara. İyi ki varsın, iyi ki alt kat komşumsun. Öpüyorum.
Happy birthday Ziya. Seni çok seviyorum.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ziya. Happy birthday
to you.
10 yaş genç gösterdiğin nice yaşlara Ziya abim, seviyoruz seni.
Hi Ziya, happy birthday darling. Have a wonderful day today. I'm sending you lots of kisses. Mwah.
Sevgili Ziya, sen bu videoyu izlerken ben çok uzaklarda olacağım demek isterdim ama hayır, olmayacağım. Yine burada olacağım. Yine hep senin arkadaşın olacağım. İyi ki doğdun, iyi ki hayatımızdasın. Umarım güzel bir doğum günü geçer. Umarım güzel yılların geçer. Umarım bu yaptığımız sürpriz senin de hoşuna gider. Sevgiler. Hoşça kal.